Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Lenovo thinkpad E on beş bilgisayarın kutu açılımını anlatacağım. Evet, ürünümüz i beş onuncu nesil bir ürün. Evet, ürünümüzü kutusundan çıkarıyorum öncelikle. Evet, gayet korunaklı. Bakın hemen yanlarında koruma kapları var. Bu şekilde geliyor ürününüz. Ürünüm onuncu nesil. sekiz gigabayt RAM var ürünümde. iki yüz elli altı gigabayt S S D var. on beş nokta altı inç ekran boyutu. Windows on kurulu bir şekilde, ben o şekilde aldım. Evet, görüntü olarak bakın gayet şık bir ürün. Gayet kullanışlı aslında. Uzun zamandır kullanıyorum ürünü. Evet, bakın. Ve ürün touchpad'i de gayet geniş. Klavyesi gayet şık. Tık sesi çok gelmiyor. Evet, bu şekilde ürünümüzü kullanabiliriz. Evet, bunlar da kutunun içinden çıkan ürünler. Garanti belgesi, adaptörü.